Yol ver dağlar. Gurbet treni al beni de yanına. Gidelim buradan, bırakma sakın yarına. Götür beni vatanıma yurduma. Yüce dağlar geçit ver de gideyim. Zülfü siyah bekler gözü yollarda. Durumu nasıl gör ne hallerde. Gitmesem kalırım sular sellerde. Yüce dağlar, yüce dağlar geçit ver de gideyim. Çabuk götür beni artık ilime. Kavuşayım götür beyaz gülüme. Eli değsin bir kez olsun elime. Yüce dağlar, yüce dağlar geçit ver de gideyim. Gurbet treni yola çıkıyor. Geride kalanlar gözü yaşlı bakıyor. Gurbet acısı yürekleri yakıyor. Yüce dağlar, yüce dağlar geçit ver de gideyim. Burnuma artık hasretlik kokuyor. Yürekler yığın yığın umuda akıyor. Duygu yolu bakışlar ışık saçıyor. Yüce dağlar, yüce dağlar geçit ver de gideyim.